Bakın çok büyük efendim tehlikeler içerisindeyiz. Ülkemizin etrafı ateş çemberiyle kuşandı. Görmüyor musunuz? Her taraf düşman. Dost yok Türk milletine. Ondan sonra hep zaten Yahudinin bütün planı evvelden beri ne? Anadolu'nun da bir kısmını kendi haritasına katmak ve bu memleketi bölmek fikrindedir Yahudi. Bugün oynanan Amerika-Irak senaryosu Yahudinin planıdır. Türkiye'yi bölmek, Anadolu'nun bir kısmını almak, orada bir yeni devlet kurdurmak niyetiyle, mesele o değil. Mesele her tarafı birden esir almak. Petrolü tamamen eline almak, Müslümanların anasını ağlatmak. Yahudinin baskısıyla Amerika bu işi yapıyor. Aslında Hristiyanlar kendi fikrinde değil. Hristiyan alemi birkaç milyon Yahudinin elindedir. Yani Hristiyan alemi büyük bir alemdir. Milyarlık bir alemdir. Ne gibi? Diyelim ki koca bir fil gibi ama ipinin ucu bir farenin ağzındadır. Yahudi onu çekiyor, çekiştiriyor. Siyonizm dedikleri bu. Şimdi bu plan çok yakında uygulanmak isteniyor. Allah fırsat vermesin. Allah bu memleketi böldürmesin. Bu vatan topraklarında bak namaz kılıyoruz, cemaatle sohbet yapıyoruz, namuslarımızı koruyoruz. Yani çok tehlikeli haller olabilir. İnsanlar camiye gidemeyecek hale gelebilir. Şöyle bir cemaatte ayet hadis okunamayacak kadar sıkıntılı ortamlara girilebilir. Yani Yahudinin isteği de budur. Ama Allah Teala inşallah Yahudinin başına kıyamete kadar onlara azap tattıracakları musallat edeceğini söz veriyor. O sözünü Allah'ımızın yakında gerçekleştireceğini umarak bekliyoruz. Çünkü kesinlikle zulüm arşa dayanmıştır. Artık Müslüman milletler madden ve manen büyük bir çöküntü içerisine düşmüşlerdir. Bu gavurlar zirveye çıkmıştırlar. Artık zirveye çıkandan ne beklenir? Tepe taslak geriye dönmesi beklenir. Çünkü kemali olanın zevali yaklaşmıştır. Buradan anlıyoruz ki yakın tarihte görürüz ölmezsek, ölsek de ruhlarımız görür ki Amerika Rusya'nın akıbetine uğrayarak bölünecektir. Bu Allah'ın vaadidir. Çünkü Yahudi ile işbirliğindedir ve Yahudinin emrindedir. Bugünkü bütün yaptığı hareketler Yahudinin emriyle yapıyor. Bundan dolayı Yahudi'ye de Allah kıyamete kadar azap tattıracakları musallat edeceğini söz verdiğine göre Yahudinin tabii büyük bir belaya uğramasıyla Hristiyan alemi de parçalanacaktır. Ve hatta Yahudilerle aralarında ve elkayna beynehumul adavete vel bagda ila yevmil kıyame, kıyamete kadar Allah aralarına kin ve buğz sokacağını vaat ediyor. O da gerçekleşecek yakında inşallah. Çünkü kıyamete kadar diyor bak, ila yevmil kıyame kaydı vardır.
Allah'ın vaadi her zaman çıkmıştır. Yani bir 40 sene kadar Yahudinin bir devleti olup da böyle bir rahat nefes alması bizi şaşırtmasın. Böyle Allah için 40 sene 50 sene zaman değildir. Zaten Allah'a zaman geçmez. Rabbim hiç acele de etmez. Çünkü herkesin alın saçı Allah'ın kudret elindedir. Çünkü Mevla kaçıracağından korkmaz. Herkes Allah'ın kudret elindedir. Dolayısıyla istediği zaman istediğini alaşağı edebilir. Yalnız burada biz Allah'ımızın yardımına mazhar olmaya bakalım. Efendim, meleklerin yardımına mazhar olmaya bakalım. Hazreti Kur'an'ın yükselttiği toplumlardan olmaya çalışalım. Çünkü Hazreti Kur'an kimi toplumları alçaltıyor, kimi toplumları yükseltiyor. Ne gibi? Osmanlı ecdadımızı yükselttiği gibi, ne gibi? Bu son zamandaki Müslümanları alçalttığı gibi. Bak bugün 1,5 milyar İslam aleminin 2,5 milyon Yahudi kadar hükmü yoktur. Sayıya bak, hizaya gel. 1,5 milyar Müslümanım diyor. Öte yandan 2,5 milyon Yahudi hepsine ahkam kesecek duruma gelmiştir. Bu nedendir? Yahudinin doğruluğundan değil, Müslümanların eğriliğindendir. Yani Müslümanlar Kur'an'ı terk ettiklerinden bu hale gelmişlerdir.